Benim ismim Necdet Ergün. Şimdi dünyada bir ilk olan Necdet Ergün yüzme metodunu anlatacağım. Bu yüzme metodunda önce ellerimizi ileri doğru uzatıyoruz. Başımızı suyun içine sokuyoruz. Sonra ayaklarımızı uzatıyoruz. Eğer burada bir cesaretimiz yoksa bir kişi de karnımızdan tutuyor. Ama bu yüzme metodunun en önemli kuralı başımızı suyun içinde sok, e, sokmamızdır. Değerli izleyiciler, burada önemli olan bu yüzme metodunun en önemli kurallarından birisi eskiden beri kişiyi derin yere atıp çabalamasıyla öğretilmesini isteyen birçok insanlar bu metotta farklı bir şey var. Belimize kadar olan yere geliyoruz. Hiçbir korkumuz yok. Eğildiğimiz zaman, suyun içinden istediğimiz zaman herhangi bir toprağı bile alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu metotta herhangi bir korku diye bir şey yok. Belimize kadar olan yerde yüzüyoruz. Denize paralel olarak yüzüyoruz. Derin tarafa gitmiyoruz. En önemli kural burada psikolojik olarak rahat ediyoruz. Diyoruz ki biz bu yüzme metodunda en küçük bir korkumuz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Biraz önce söylediğimiz gibi ne yapıyoruz? Ellerimizi ileri doğru uzatıyoruz. Kafamızı suyun içine sokuyoruz. Ayaklarımızı geriye doğru uzatıyoruz. Ve eğer herhangi bir cesaretimiz yoksa her, bu kadar sığ bir yerde bu cesareti kendimizde bulabiliriz. Herhangi bir yardımcıya ihtiyaç duymadan da ellerimizi ileri uzatıp kafamızı sokup ayaklarımızı da geri uzattığımızda suyun üzerinde dalgalandığımızı göreceğiz. Biraz sonra bunun tatbikatını da yapacağız. Demek ki arkadaşlar burada en önemli husus kafamızı suyun içinde sokulu tutmamızdır. Kafamızı suyun içine soktuğumuz sürece burada bir fizik kuralı var. Biz suyun üstünde e, suyun kaldırma kuvvetiyle üstünde duruyoruz. Zaten suyun üstünde böyle durmuş olmamız bile artık yüzer insan anlamına gelir. Yüzmeyen bir insan suyun üstünde hiçbir kimsenin yardımı olmadan böyle bir durması bu mümkün değil. Şimdi ne yaptık? Ellerimizi uzattık, kafamızı suyun içine soktuk. Asla kafamızı çıkarmıyoruz. Ha, burada kafamızı suyun içinde tutabildiğimiz kadar beş saniye, on saniye, yirmi saniye, otuz saniye, bunu biliyorsunuz, bir dakikaya kadar uzatanlar var. Yani burada kafamızı suyun içinde çok uzun tutmayı tavsiye etmiyoruz. Belli bir müddet tutacağız, tekrar kafamızı çıkaracağız. Şimdi İkinci hareket olarak ellerimizi uzattık. Ayaklarımız arkada, kafamız suyun içinde. Artık böyle suyun üstünde duruyoruz. Şimdi ikinci hareket olarak yüzme hareketine başlıyoruz. Yüzmede birinci kural olarak ayaklarımızı hiç hareket ettirmiyoruz. Ellerimizi asker selamı gibi yapıyoruz ve başlıyoruz. Kafamız suyun içinde, ayaklarımız suyun içinde ve yüzmeye başlıyoruz. Ellerimizi böyle, ayaklarımızı şey yapmadan. Şimdi yüzme hareketinin en önemli kuralı kolumuzu böyle böyle yapmak değildir. En önemli kuralı bunu yapacağız. Geriye doğru dirseğimizi böyle yapıyoruz, tekrar atıyoruz. Dirseğimizi böyle yapıyoruz, tekrar atıyoruz. Yukarıdan, bak ellerimizi ne yapıyoruz? Şöyle dirseğimizi tekrar yukarıdan, tekrar yukarıdan atıyoruz. Yüzmeye başlıyoruz. Biraz yüzdükten sonra bunu tatbikatta bir güzel öğretim göstereceğim. Ee, belli bir süre birkaç defa böyle yaptıktan sonra tekrar ayağa kalkıyoruz. Çünkü niye? Burası belimiz kadar. Hiçbir korkumuz yok. Yüzmeye başlıyor. Tekrar ayağa kalkıyoruz. Daha sonra tekrar yüzmeye başladığımızda kafamızı hafif sağdan veya bir nefes alıp tekrar sokuyoruz ve tekrar yüzmeye başlıyoruz. Tekrar kafamızı sokup tekrar şey yapıyoruz, tekrar yüzmeye başlıyoruz. Değerli izleyiciler, burada önemli olan bu yüzme hareketine başladıktan sonra paralel olarak bu yüzmeyi devam ettirdikten sonra devamlı bunu yaptığımızda zaman içinde kafamızı kaldırarak da yüzmeye başlarız. Yani bu konuda hiçbir e, şeyimiz yok. Şimdi tamamen kollarla gösterdim. İkinci hamleyi ne yapacağız? Onu da yüzme şeysinde bir güzel göstereceğiz. Ayaklara geçeceğiz. Ayaklarımızı da böyle hareket ettirmeye başlayacağız. Ne yapacağız? Ellerimizle yüzmeye başladıktan sonra tekrar e, ayaklarımızı da devreye sokmuş olacağız ve böylece normal yüzme hareketini başarmış olacağız. Teşekkür ederim.